Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımıza hoş bulduk. Sizlerin yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den harika kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir yepyeni karesini bizler için paylaştı. Ve e, sevgilisi Oğuzhan Koç'la da harika kareleri gelmeye devam ediyor. açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Bye bye. Bye arkadaşlar. Harika kareleri Bye için